Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız bildiğimiz üzere Marmaris'te yepyeni bir diziye başlıyor. Dizinin adı İçimizden Birisi dizisidir. Arkadaşlar, güzel oyuncumuzun çok güzel fotolarını sizler için sunuyorum. Sizler soracak olursanız güzel oyuncumuz dizide nasıl görünecek? O zaman lütfen ilk fotoya baksanız iyi olur. Çünkü dizideki rolü ilk fotoda göründüğü gibi gidecek arkadaşlar. Başarılar diliyoruz güzel oyuncumuza. Siz ise izlemede kalın. Böylelikle yepyeni haberleri ilk siz alabilirsiniz. İyi seyirler sizlere.